Şimdi bu noktada Adalet ve Kalkınma Partisi'nin söylemlerini daha önce ikinci seçim öncesi konuştuğumuz zaman da söylemiştik. Biz onları kapattık. Önemli değil. Sadece yazıyoruz, unutmuyoruz. Tarih yargılayacak. Biz üç sıfır olması için elimizden geleni yaptık. Yani iki tane AK Parti alıyorsa bir tane Milliyetçi Hareket Partisi alsın diye yaptık. Ama yerli yersiz, düzenli düzensiz arkadaşlarımız bu memlekette beş binin üzerinde işte şehit vermiş. on beş Temmuz sürecinden sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nı, Cumhur İttifakı'nı, bu memleketin birliğini ve beraberliğini halihazırda ayakta tutmuş bir partinin ismini dahi işte anmadan işte bir şeyler olsun diye farklı farklı sembollerle temsil etmeye çalıştım. Bunu Rizeli'nin zaten vicdanına bıraktık biz. Geçtik gittik. İkinci seçimlerde yine çalıştık. Yine en çok çalışan partiydik. Sahadaydık, koştuk, koşuşturduk. Elimizden geleni yaptık. Bir önceki seçimlerde İlk iki sıradaki aday Adalet ve Kalkınma Partisi'nin olsaydı, üçüncü sıra aday da yine Milliyetçi Hareket Partisi'nin birinci sırasındaki aday Recep Bakıcı Bey olsaydı, oy toplamımız bile böyle yüz elli altı bin yapıyordu ki vekil çıkmıyordu C H P'den. Ne olurdu? Bir şey olur muydu?